Sağlık gafletteyim.
Daha da iyi bakacağım kendime.
İnşallah daha da
4 paketten 2 paket.
Günde 4 paket. <laughs> Harika.
Ben kopya alıyorum abi.
Yok hocam, yok.
Casuslarım var.
Vallahi yok.
Değerli dinleyenlerim, lütfen biraz kendinize hakim olun. Kendinize hakim olun, duygularınıza hakim olun. Sizleri çok seviyorum. Canım size feda olsun, canım size feda olsun.
Yar dedik yıllarca sevdik, beraber ağladık güldük. Kadermiş bu hale geldik, hakkını helal. Altın hızıma mülayim.
3 aya yakın oldu. Müslüm Bey halen yoğun bakımda. 15 Kasım'dan bu yana yoğun bakımdan çıkmadı ki tekrar yoğun bakıma girsin.
Nevzat Takmaz, Müslüm Gürses'in menajeri. Ama daha da ötesi yıllardır arkadaşı. 3 aya yakın süredir hastanenin kapısında umutla iyi bir haber bekliyor.
Son dakika akciğerde bir problem çıktı. Ondan dolayı yoğun bakımdan çıkamadık. Uyutarak antibiyotiklerle tedavisi devam ediyor. Sanırım uyutmalarının nedeni de hareket etmemesi lazım.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca.
Nevzat Takmaz, Müslüm Gürses'in hastanede kaldığı 3 aya yakın süreyi vefasızlık olarak nitelendiriyor. Tabii bazı isimleri ayrı tutarak.
İbrahim Bey sağ olsun arıyor. İzzet Altınmeşe sağ olsun geliyor. Ferdi Bey, Ferdi Tayfur Marmaris'te olduğu için sık sık telefonla beni arayıp bilgi alıyor. Selami Şahin sağ olsun geliyor ama onun dışında şu anda hatırlamıyorum. Seda Sayan çok yakından ilgileniyor sağ olsun.
Müslüm Gürses hala tedavi altında. Durumu iyiye gidiyor. Ama yoğun bakımda bir süre daha kalacak gibi görünüyor.
Ateşe düşüp kendini yakarsın. Bir ömür yetmez ki sana doymaya, ah be sevgilim.
Müslüm Baba'yı maalesef kaybettik.
Henüz 60 yaşındaydı. Daha söyleyeceği çok şarkı, gireceği çok kalp vardı. Ama tedavi gördüğü hastaneden yapılan açıklama bir çınarın daha devrildiğini Türkiye'ye duyurdu. Müslüm Baba'nın vefatıyla arabesk müzik yetim kaldı.
Böyle ayrılık olmaz.
Böyle sensiz yaşanmaz.
Geçen yıl 15 Kasım'da bypass ameliyatı için hastaneye yattı Müslüm Baba. Usta sanatçı en son dünya şampiyonu olan ampute milli takımının Türkiye'ye dönüşü sırasında görüntülenmişti.
Nerede oğlum kupa? Getir buraya. Gel buraya. Nereden aldınız siz bu kupayı? Rusya'dan. Harbiden Rusya'yı devirdiniz yani. Ha?
Evet.
Helal olsun be.
Ameliyattan sonra karaciğer ve böbrek yetmezliği nedeniyle yoğun bakıma kaldırıldı.
Tekrar geçmiş olsun.
3,5 ay boyunca ölüme karşı savaş veren bedeni artık daha fazla dayanamadı. Önceki gün hayatını kaybettiği haberleri yayılsa da yaşam destek ünitesine bağlanan vücudu ölüme karşı savaşmaya devam etti. Ama olmadı. 60 yaşındaki Müslüm Gürses daha fazla tutunamadı. Hayat arkadaşı Muhterem Nur'a acı haber verildikten sonra doktoru kameraların karşısına geçti.
Müslüm Baba'yı maalesef kaybettik. Ailesinin, dostlarının, tüm sevenlerinin, Türkiye'nin, hepimizin başı sağ olsun. Zor bir süreçti. Bu sabahleyin tansiyonu düştü. Kalp durması gelişti. Yapılan müdahalelere rağmen maalesef sabah saatlerinde kaybettik.
Bundan başka çıkacak mı burada memlekette adam? Memleketi bırak.
Saatler 12 gösteriyor. Kısa bir süre önce Türk müziğinin önemli isimlerinden Müslüm Gürses'in hayatını kaybettiği açıklandı. Haberin duyulmasının ardından sevenleri, yakınları, çok sayıda medya kuruluşu tedavi gördüğü hastanenin önüne akın etti.
Yıllarca onun şarkılarıyla büyüyenlerin bu ölümü kabullenmesi zordu.
Sen bir köşede duyanım olmaz, arkadaşsız dostsuz tek başınayım.
Müslüm Gürses'in cenazesi ambulansla Zincirlikuyu mezarlığına götürülürken hayranları ortalığı birbirine kattı. Cenazenin çıkarıldığını öğrenen Müslüm Gürses hayranları hastanenin acil servis girişine yöneldi. Özel güvenlikçilerin engellemelerine rağmen sanatçının bazı hayranları uzun süre ambulansın peşinden koştu. Müslüm Gürses'in cenazesi Zincirlikuyu Mezarlığı gasilhanesine götürüldü. Başbakan Erdoğan, Müslüm Gürses'in ölüm haberini Balıkesir'de aldı.
Şarkılarıyla adeta sevginin, kardeşliğin, dayanışmanın şiirini yazmış Müslüm Gürses kardeşimizi Hakk'a uğurladık. Allah taksiratını hasenata tebdil etsin.
Erdoğan, Müslüm Gürses'in şarkılarıyla önemli mesajlar verdiğini anlattı.
Sev bütün insanları, say bütün insanları, kin gütme, unut gitsin geçmişte olanları.
Düşün öbür dünyayı, Bir karıncayı bile incitme sakın evlat.
Gürses'in ölümü hayata gözlerini açtığı Şanlıurfa'nın Halfeti ilçesine bağlı Fıstıközü köyünü yasa boğdu. Acı haberi alan Müslüm Gürses'in üvey annesi Emine Akbaş İstanbul'a doğru yola çıktı. Müslüm Gürses son yolculuğuna yarın uğurlanacak. Büyük Usta için ilk tören sabah saat 10'da Cemal Reşit Rey konser salonunda düzenlenecek. Teşvikiye Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından Müslüm Gürses Zincirlikuyu Mezarlığı'nda ebediyete uğurlanacak.
Gittiğin yerde mutlu ol.
Dolayı sesi çıkmıyor, zorlamayalım ne olur.
Biraz gelemem karşı mikrofonum yok. Biraz geri. Mikrofonum yok karşı mikrofon.
Ama zaten
Tepeden kaydediyorum. Biraz indirsenize mikrofonu.
Peki. Peki, başınız sağ olsun.
Öncelikle hepimiz çok üzüntülüyüz biliyorum.
Aşağıya.
Allah'ım mekanını cennetine çektikleri kefaret olsun sana. Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin seni.
Biraz bir kamerayı geri çeksin.
Fazla şey yapmayalım. Hadi fazla üzmeyelim babamızı. Hadi, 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 hadi kardeşim.
Şöyle oturun da. Şuraya otur. Lütfen geri gelsene. Şöyle otur.
Versene bir tane peçete. Peçete ver bir tane. Oldu mu?
Murat abi.
Hadi. Gel kardeşim.
Başlasın bana resimlerden sezen var mı yok? Tamam boş ver. Tamam. Evet. Tören başlıyor diye bir şey
Tören başlıyor. Bakan Bey geliyor.
Orayı kayın abi orayı. Kayın oraya. Sen bir şey yapmazsın. Bir şey sana kim geldi?
Müslüm Gürses Türkiye'nin ortak paydası. Kendisini ilk kez 1970'li yıllarda Adana'da bir minibüste dinledim. Farklı bir ses vardı. Farklı bir melodi vardı. Daha sonra ünlendim. Bütün Türkiye'de sevenleri var. Baktığınız zaman güzel bir Türkiye profili çizdi aslında. Mazlumdan yana, ezilenden yana, halktan yana. Söylemleri öyle, duruşu öyle. O nedenle sevenlerinin bir kısmı burada. Bütün Türkiye'de hangi ile giderseniz gidin, Müslüm Gürses deyince akan sular durur. O nedenle onu bütün toplum seviyor, bağrına basıyor. Ama kaçınılmaz son. O Türkiye'ye iyi şeyler bıraktı, iyi bir miras bıraktı. Bizim görevimiz o mirasa sahip çıkmak. O bizim kültürümüzün çok önemli bir parçası. O kültüre sahip çıkmak, yaşatmak. Tekrar Allah sabrı versin efendim. Sağ olun. Müslüm Gürses bu ülkede kim olursa olsun herkesin sevdiği ortak bir değer. O bizim ortak değerimiz. O ortak değere hepimiz sahip çıkacağız arkadaşlar. Teşekkür ederim. Tekrar Allah sabrı versin efendim.
Efendim son olarak şunu sorayım o zaman. Herkes
Sağ olun. Sağ olun. Peki efendim. Allah sabrı versin efendim. Allah sabrı versin.
Allah sabır versin.
Tamam, ilerliyorum. Pardon. Pardon, pardon.
Allah.
Arkadaşlar.
Rahatsız.
Arkadaşlar yapmayın. Etel Hanım buyurun.
Müsaade eder misiniz? Açalım şurayı. Pardon arkadaşlar. Müsaade edin açalım.
Müsaade edin Pardon.
İlerliyoruz Serkan Bey. Serkan Bey ilerliyoruz.
Biraz mesafe.
Arkadaşlar ayağı rahatsız Ajda Hanım'ın.
Öncelikle hepimizin başı sağ olsun. Allah rahmet etsin. Müslüm Gürses yeri dolmayacak. Gerçekten kalbi yüreği çok güzel bir insandı. Erken ayrıldı aramızda. Benim 40 yıllık dostum, benim çok şarkımı okudu. Yani onu anlatmak için kelimeler yetersiz kalıyor. Üzülmemek elde değil. Ailesine sabır, ona rahmet ve mekanı cennet olsun. Tanrı'dan diliyorum. Ne yapalım? Yani 2012 ve 2013 yılında sanat dünyasından çok sanatçı kaybettik. Ben şaşkındayım. Yani üzgünüm. Söyleyecek söz bulamıyorum. Allah rahmet etsin. Hepinize uzun ömürler diliyorum. Sağlıklı ömürler. Sağ olun.
Orhan Bey, küçücük bir şey alalım sizden.
Başımız sağ olsun. Müslüm kardeşimizi kaybettik. Müzik camiasının ve sevenlerin başı sağ olsun. Herkese sabırlar diliyorum. Müsaadenizle rica ederim.
Çok teşekkür
Başın sağ olsun.
Sağ olun. Çok seviyordum, evet. Söylenecek söz yok. Çok üzgünüm. Çok seviyordum kendisini.
Ya şuradalar ya.
Emekçi böyle. Halkçı emekçi ve sanatçısına sahip çıkıyor işte.
İllallah, Allah. Tekbir! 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 Allah!
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah rızası için. Ama bakın böyle defnedemeyiz. Herkes bulunduğu yerde bir çöksün. Lütfen. Herkes çöksün arkadaşlar.
Evet, oldu.
Mezarın başına gelmeyin bakın. Onun yüce şefaatine cümlemizi dahil eyle. Ruhu Resulullah'ı bizlerden razı ve memnun eyle. Yolculuğunu hayırlı eyle. Menzilini mübarek eyle. Taksiratı var ise affeyle. Geride arkadaşlar.
Yavaşsana, ne yapıyorsun? Ya kürek kadar çıktın dayı. Ya sana
Ondan sonra gidecek.
Abi yazık ya. Açılın lan, açılın.
Merasim sona ermiştir. Rabbim tekrar Müslüm Beyefendi'ye gani gani rahmet eylesin. Amin. Rahmetiyle aynı zamanda da merhametiyle muamele eylesin. Amin. Kabir ferahlığı nasip eylesin. Amin. Peygamber Efendimiz.
Amin. Allah rahmet eylesin. Hepimizin başı sağ olsun arkadaşlar.
Evet.
Ya bana da ya. Ya bana da ha. Yapsın lan.
Onun şarkılarını yaşayanlar. Onlar da salondaydı. Her birinin gözünde babalarını kaybetmenin derin acısı vardı.
Umudun adını sabah söyler. Pek yıllarda sabah.
Allah'ım mekanını cennet eylesin. Çektiklerin kefaret olsun sana.
Müslüm Gürses son kez çıktığı sahneden alkışlarla indi. Cenazesi Teşvikiye Camii'ne doğru yola çıktı. Öyle ki Muhterem Nur binbir güçlükle ilerleyebildi kalabalığın arasında. Eşinin yanı başına oturdu, onun son isteğini anlattı.
Elimi bastırdı. Eve gelmek istiyordum. Öyle bırakmadı beni. Uyudu, bir daha görmedim.
Herkes oradaydı ve herkes çok üzgündü.
Bütün toplum seviyor, bağrına basıyor. Ama kaçınılmaz son.
Usta sanatçıydı, büyük ustaydı yani. Ve çok değerli bir insandı, çok iyi bir insandı. Yani bir melekti, bir melek olarak da gitti.
Hep dualarımızda inşallah aramıza geri döner diye dua ettik. Ben değil, bütün sevenleri dua etti. Ama Tanrı sevdiği kulunu alıyor.
Allah vergisi çok büyük bir yorumcuydu. Belki de yaşadığı yoğun acılar, acılı yaşamı onu böylesine pişirmişti.
Eller açıldı, dualar edildi. Müslüm Baba son yolculuğuna sevenlerinin gözyaşlarıyla çıktı. Onların omuzlarında Zincirlikuyu mezarlığında toprağa verildi. Bu izdihamın tek nedeni Müslüm Gürses'e duyulan sevgi. İzdiham cenaze aracının Teşvikiye Camii önünde görünmesiyle başladı.
Müslüm Gürses'in cenazesi şu anda Teşvikiye Camii'nden içeri giriyor. Bir taraftan hayranları hem tekbir sesleri arasında hem de Müslüm Baba sloganları arasında tabuta dokunmaya çalışıyorlar.
Müslüm Gürses sevgisinin yarattığı izdiham o kadar büyüdü ki tabut cenaze aracından uzun süre indirilemedi. Herkesin tek amacı vardı. Müslüm Gürses'in yani Müslüm Baba'nın tabutuna bir kez olsun dokunabilmek. Ve tabut sonunda binbir güçlükle musalla taşına kondu. Yeniden ve çok daha büyük bir izdiham başladı. O sırada sinirler de gerildi. Hatta bazıları işi şiddete döktü. Zaman zaman duyarlı sesler yükseldi. Herkes sağduyuya davet edildi. Ancak o sesler kalabalığın arasında boğuldu. Cenaze namazını kıldıracak imam çaresizdi. Ne dediyse dinletemedi.
Arkadaşlar bakın, böyle bir cenaze şekli yok. Allah'ını
İmam sonunda kalabalığı yatıştırmak için duaya geçti. Dua bitince manzara yine eski haline döndü. Sonunda mikrofonu imamın yanı başında bulunan yapımcı Şahin Özer devraldı. Ama onu da dinleyen olmadı.
Teşvikiye Camii'nde musalla taşının hemen önünde bitmek bilmeyen bir izdiham var. Hoca az önce anons yaptı, hatta çevik kuvveti göreve çağırdı. Ancak buna rağmen buradaki izdiham manzaraları bir türlü sona eremiyor.
Bu terbiyesizlik. Babaya son görevimizi bu terbiyesizlik. Bizim yaptığımız terbiyesizlik. Babaya son görevimizi yaptırmıyorlar bize burada.
Musalla taşının önünde tüm bunlar yaşanırken izdihamda cenazeye yakın duramayanlar avlunun arka tarafında Müslüm Gürses'i şarkılarıyla anıyordu.
Küçücük dünyamda bir bilsen seni, görünmez yazıyla yazdım kalbime.
Müslüm Gürses ve eşi Muhterem Nur iki kişilik bir aileydi. O aile caminin avlusunda binlerce kişiye ulaştı. Manzara karşılıksız sevginin tanımı gibiydi.
Çok kötü oldum. Yani ne diyeyim, 9 yaşından beri hayranıyım. Yani hayranlık kelimesi az kalır bile.
Biz İzmir'den geldik. Dört arkadaş gece yola çıktık. Fark etmez zaten. Dünyanın öbür ucunda olsak gene gelirdik yani. Baba sevgisi bir başka.
Çok seviyoruz. Çok üzgünüz. Eşimizle bile aramız açılıyor yani. Müslüm Baba'yı dinliyor. Ne derdin var diyor. Niye dinliyorsun diyor falan.
Cenazenin camiden çıkışı da olay oldu. Yine izdiham yüzünden tabut arka kapıya yönlendirildi. Hayranlarının dokunmak için mücadele verdiği tabutun örtüsü kaydı. Hatta bir ara tabut düşer gibi oldu.
İzdiham nedeniyle Müslüm Gürses'in tabutu arka kapıdan çıkartıldı ancak bu noktada da cenaze aracı yok. Dolayısıyla izdiham da devam ediyor.
Tören bitti ama izdiham bitmedi. Cenaze Teşvikiye Camii'nden Zincirlikuyu Mezarlığı'na doğru yola çıktı. Yol boyu manzara hep aynıydı. Mezarlıktaki manzara da farklı değildi. Bu kez Müslüm Gürses'in mezarına toprak atma yarışı başladı. İmam yine çaresizdi.
Ruhu Resul Müslüm Baba'yı seven Allah rızası için cenazenin bulunduğu andan bir iki adım geri gelsin.
Ve günün son görüntüsü. Defin güçlükle tamamlandı. Müslüm Gürses'in boş tabutu ise izdihama dayanamadı, parçalandı.
Ne olur düşman olmayalım, ayrılsak da dost kalalım.
Son defa helallaşalım, hakkını helal eyle. Ne olur düşman olmayalım, ayrılsak da dost kalalım. Son defa helallaşalım, hakkını.